Yeni taşındığımız evde ilk haftadan itibaren garip şeyler olmaya başladı. Özellikle her sabah kalktığımda koridorda ıslak ayak izleri görüyordum. Başta kendi izim sandım. Ama ben halıyla kaplı yerlere basmamıştım. Sildim, kayboldu. Ama birkaç saat sonra izler yeniden ortaya çıktı. Sonradan fark ettim. İzler evin içinde bir tur atıyor, banyoda son buluyordu. Bir gece cesaretimi toplayıp izleri takip ederek banyoya kadar gittim. Kapıyı açar açmaz üzerime yoğun bir rutubet kokusu geldi. İçeri adımımı attığımda korkudan dua okumaya başladım. O anda kulaklarımı parçalayan bir çığlıkla irkildim. Banyoda bir ses boğuk bir şekilde "Defol git buradan" diye haykırıyordu. Donup kaldım. Gözlerim karardı. Kapıyı kapattım, odama kaçtım. O günden beri 4 gündür banyo kapalı. Ayak izleri ise hala her sabah evin dört bir yanında beliriyor. Ve bu sabah izler sadece banyoda değil, yatağımın başucuna kadar gelmişti.